Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video ile daha karşınızdayım. Bugün size hani Android'de ya da bütün işte Play Store'dan indirdiğim Soccer Stars oyunu tanıtacağım. Oyunun iOS sürümü var mı tam bir fikrim yok ama Miniclip tarafından geliştirilmiş bir oyun. Burada birebir oynayabiliyoruz. Turnuvalara katılabiliyoruz. İşte mini oyunlar var. Arkadaşlarımızla oynayabiliyoruz. Ve çevrim dışı egzersiz yapabiliyoruz. İşte şurada mağaza var. Mağazadan işte takım alabiliyoruz. Mesela Liverpool ev sahibi gitti. altı lira kırk dokuz kuruş. Deplasman dört yirmi dokuz falan. İşte Barcelona. Üçüncü kit var. Biohazards var. İşte Atoms, U F O falan. İşte böyle değişik değişik şeyler var. Takımlarda. Formasyon alabiliyoruz. Yani hepsini gördüğünüz üzere formasyonlar var. Hani sıfır sıfır beş falan. Bu, bu tarz şeyler var tabi. Bunları seviye atlayarak açıyorsunuz. Sonra işte şu yeşil paralarla alıyorsunuz. Tamam. İşte V I P paketi var. Para var. Madeni para var. Madeni paraları maç yaparak kazanıyorsunuz. Şuradan bir birebir oynayalım bakalım. Burada şeyler var. Yani Brezilya işte mesela elli alıyorsunuz. Yani yirmi beş verip elli alıyorsunuz. Karşı tarafta. Daha doğrusu yirmi beş kazanmış oluyorsunuz. Burada elli kazanıyorsunuz. Bu turnuva, turnuvalarda işte, işte beş yüz veriyorsunuz. Eğer turnuvayı kazanırsanız bin alıyorsunuz. İşte daha turnuvalar gittikçe artıyor. Rusya turnuvası, Afrika falan filan. Biz şuradan birebir oynayalım. Brezilya oynayalım ki ben beş levelim. Karşıma bakalım altı level. Zaten çok fazla yüksek ya da düşük vermiyor yani. beşseniz dört ya da altı falan. En fazla üç ya da yedi verebilir belki. Böyle çekerek bırakıyoruz. Hop. Adamı çekiyoruz, topa doğru bırakıyoruz işte işaretçiyle. Bu şekilde oynuyoruz. Yani o aynı anda adından da belli olduğu gibi gol atmaya çalışılan bir oyun. İki gol atarsak kazanacağız. Tabi gördüğünüz gibi süreler de var. Şuradan sohbetler de var. Adama bol şans dileyelim şuradan önce. Oyun içinden de formasyon değiştirebiliyorsunuz. Yani bir, bir, for, bir for, illa maça formasyonla başladınız diye bir şey yok. Değiştirebiliyorsunuz. Hadi ah be. Yalnız top güzel yerde kaldı.
Burada menü var işte, kapat seçenekler, terk et var. Yalnız gol atacağım galiba. Çok zor ama neyse. Şu iki elle de oynayabiliyorsunuz. Yani bir adamla bir el çekerken. Hoppa, çok kötü vurduk. Aynı zamanda diğer elinize de yönünü belirleyebiliyorsunuz. Yani parmağınız dışarı taşıyorsa falan. Şu şekil. Dağıtalım şurayı bir. Yalnız benim amacım topa vurmaktı ama vuramadık. Oynayacaksın mı hacı amca? Hadi oyna. Gördüğünüz gibi süreler de var. Oynamasınız. Bir sonraki işte rakibe geçiyor sıranız. Hani gördüğünüz gibi zaman dolu diyor ve bana geçti sıra. Gol atabilecek miyim bakayım. Ve attım. Bir gol daha atarsak elli altın kazanmış olacağız. Faul gördüğünüz gibi. Şöyle başlayalım. Biraz kötü bir başlangıç oldu gibi ama neyse artık idare edeceğiz. Atma hocam. Heh. Dur artık top. Hop hop. No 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 no. Şununla vurursa sıkıntı. Yukarıdaki adamla vurursa sıkıntı. Aynen sıkıntı şu an. Oh. Şu adamı şöyle şuraya çekelim ya. O adamla vuracak. Denesin bakalım şansını. Attı mı? Attı be. Kötü bir hamle yaptık gibi. Neyse. Allah Allah. Top ileri gönderemiyoruz. Ne yapıyorsun hocam sen? Kalk et. Hadi. Hoppa, çok güzel oldu bu. Şöyle vurursam gol olur mu? Ve gol! Direkten attık. Ve elli altını kazandık.
İsterseniz yeniden eşleşme işte paylaş işte galibiyetinizi paylaşabilirsiniz. Tweet atabilirsiniz. Yeniden oynamak istemiyorum ben hocam. Şurada da özel turnuvalar var galiba şu. Evet. Alin Challenge diye. İşte iki katına çıkartıyor. Minimum bahis bin. binle giriyorsunuz. dört atıp yani ikiye katlayabiliyorsunuz madeni paranızı. Russia var burada. Kore, Japon var. İ-, İngiltere var. İtalya var. Amerika var. Uçup gitmiş yani bunlar. Ve İspanya var. bir milyon. beş yüz bininiz varsa girip bunları <laughs> oynayabiliyorsunuz bu turnuvada. Ama yani kaybettiğiniz zaman tabi bu adamlara koymuyorlar. Adam hayvan gibi para yapmışsa ya deli gibi oynuyordur ya da parasıyla satın almıştır. Neyse arkadaşlar, bu oyunu tanıttım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.